Keşke işler o kadar basit olsa. Şüphesiz ki hastalarımızın almayı istediği en iyi haberlerden biri radyoterapi ve kemoterapi sonrası tümörün tamamen yok olduğu haberini duymak. Ama mikroskobik hastalığın orada devam ettiğini biliyoruz. O nedenle radyoterapi ve kemoterapiden sonra rektum kanserine cerrahi müdahale yapmak durumundayız. Son yıllarda pek çok yayında bildirilen watch and wait, yani izle ve bekle protokolü bazı hastalarda çalışan bir modeldir. Ancak radyoterapi ve kemoterapi sonrası kolonoskopi ile morfolojik olarak tümörün tamamen yok olduğunu gördüğümüz hastalarda patoloji raporları bize mikroskobik hastalığın devam ettiğini defalarca ispatlamıştır. Çok nadir vakalarda patoloji raporlarında kemoterapi ve radyoterapi protokolleri sonrası yapılan cerrahilerde hiç tümöre rastlamadığımız hastalarla karşılaşmaktayız. Ama bu rutin tedavi prosedürümüzün radyoterapi ve kemoterapi sonrası sadece izle ve bekle politikasıyla yönetilemeyeceğini, mikroskobik hastalığın devam ettiğini öngördüğümüz hastalarda cerrahi süreçle onkolojik tedavi protokolünün tamamlanması gerektiğini bize ispatlamaktadır.